Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle <clears throat> beraber Google Duo'yu test edeceğiz. Duo'yu eminim ki birçoğunuz biliyordur. Duo Google aracılığıyla yani nasıl diyeyim, telefondan görüntülü konuşursunuz ya. Bu da bilgisayardan Google Chrome hesabı olanlarla beraber görüntülü konuşmayı yapar. Şimdi bakın burada telefon numarası ekle diyor ya. Numara ekleyebilirsiniz. Mesela biz diyelim bir telefon numarasını diyor değil. Ben telefon numaranızı girin. Yani şimdi ben orada gireceğim. 5 dakika bir durdurma yapıyorum. Sonra kaydettiniz ya. Tıklıyorsunuz ona ve şurada da onun. Sonra diyor ki ara, arıyorsun abi. Aradıktan sonra da karşılıklı görüntülü konuşabiliyorsunuz. Yani o şekilde arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye. Bye. Abone olmayı unutmayın.